Çektim şöyle bir.
Didim iş dünyasının acı kaybı. Ufuk Gürsoy hayatını kaybetti.
Hatice gelmiş midir? Başkan gelmedi.
Aydan geldi.
Yok, o geldi de şeyi diyor. Ee, Atabey. Hatice gelse o da sen. Geldi.
Başkan arkada mı?
Ha?
Başkan arkada herhalde.
Geldi.
Oğlu hangisi acaba? Biliyor musun?
Hı?
Oğlu değil mi?
Oğlu yok.
Yok mu?
Yok yok, çocukları yok.
Ha, yok mu?
Bu yeğenidir o.
Allah rahmet eylesin işte. Öldü mü cenaze deniyor değil mi? İşte isim de bitiyor.
Öyle, öyle alırsa öyle ne oluyor?
Yani,
Olsa bize olur.
yani rahmet işte. Rabbim sabrını verir. Sabır versin. Derler ya, kırk mum yanar, bir tanesi kalırmış ikisine. Ömür boyu yanar böyle.
Çok lan. Peki ben şimdi ben sordum, ben çocuklar almaz, ben ondan sonra ben veririm dedim. İstanbul'da falan yok tabii.
Kızına bakıyoruz.
Sizler de
Evet.
Hazır bekliyor. Ne burada mı?
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illâhu. El-hayyul kayyum ve netûbü ileyh ve nes'elühü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvel tevvâbur rahim. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'si ba'del mevt hakkun eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Evet. Değerli Hazirun, bugün burada bu musallada yatan Ufuk kardeşimiz merhumeye son vazifelerimizden olan helallik vermek ve cenaze namazını kılmak için toplanmış bulunmaktayız. Merhuma olası haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Teala da sizin hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Merhuma da gani gani rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Evet, kısaca cenaze namazını bir tarif edeyim, ondan sonra devam ederiz. Niyet ettim Allah rızası için cenaze namazı kılmaya uygun hazır olan imama her kişi niyetine, niyetine diyerek niyet ediyoruz. Allah'a Ekber diyoruz. Birinci tekbirden sonra el bağlıyoruz. Subhane-i Kerim ve Celle Selahu'yla birlikte okuyoruz. Allahu Ekber ikinci tekbirde salli barik dualarını okuyoruz. Allahu Ekber üçüncü tekbirde biliyorsak cenazeye mahsus duayı bilmiyorsak Fatiha ya da Rabbena Atina dualarını okuyabiliriz. Allahu Ekber dördüncü tekbirden sonra da selam verip namazımızı bitirmiş olalım inşallah. Allah için namaza, peygamber için salavata, meyyit için duaya, niyet eyleyen cenaze namazına, bugün hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahümme yahdi.
Ve keramet ve
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Ve hiçbir mezarlık.
Kaldıralım.
Ne var ne? Ne var ne?
Normal.
Tamam.
Gökçe'ye gitmişsin ha?
He?
Gökçe'ye.
He?
Ben bilseydim gelirdim ben. Benim caminin yanında evi var. Arsayla beraber.
He.
Ha, gezdin mi oraları? Caminin civarında gezdin mi?
Bir oraya şeylerle gittik ya. Yusuf Deveci falan.
Ha, derece şeyde gördüm, resimleri gördüm.
Evet. He.
Kaçım kaldın sen?
Üç, dört gün kaldık.
Nerede kaldınız?
Pansiyonda.
Cam, tam o Yaşar Doğu sokakta var bir tane pansiyon.
Şey,
O mu? Yoksa merkezdeki pansiyon mu?
merkezde abi.
Tam merkezde.
Hani tam o meydan var ya, onun orada.
Ha tamam.
Şey, Factory mi ne?
Ha.
Öyle bir şey.
Hayır öyle öyle. Ha. seksenli yıllarda orayı.
Sen gidiyorsun oraya.
Hocam orada yerim var. Bir tane, üç tane yerim var.
E gidiyorsun ama yani bu öyle boş durmuyor.
Biliyorum.
Kirada değil. Kirada.
Evet. Işletiyorum ben. Yani şeyle, elimden arsayı çekiyorum. Onun ilişkisi kesmem. Her zaman gidemiyorum.
E tabi abi neye gerek var yani?
Öyle dağınık olmaya gerek yok. O zaman
Fuzuli, fuzuli yatırıma gerek yok yani.
gidemiyorum.
Al. Ya çocuklara verirsin. Ya burada bir şey olursa çocuklara, değil mi?
Yoksa buraya gelmeden halletmemiz lazım. Musallaya yatmadan önce halletmek lazım.
E tabi yani ne olacak yani adam bizden gençti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sen burada mısın? Gitmiyor musun Almanya'ya?
Gideceğim gideceğim. Ben on beş yirmi gün sonra. Havalar çok yükseliyor. Ya. Daha bırakamıyorum ya.
Ya onu sen ısmarla canım şimdi Allah.
Biraz odun
Seni kadar
Büyüktü. Hala çocuk taşıyorum.
Hep aynı terane başkanım ya.
Para ihtiyacım var. Merak etme. Arayın çorba da getiririm. Çay da getiririm. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyi sağ ol. İyi mi sağlığın?
İyiyim, iyiyim. Siz de iyi görün.
Ben çok iyiyim.
Başkanım bizim işe geçelim.
Tamam başkanım. Görüşürüz. Sağ ol.
Ne alem şey olsun Abi ne yapıyorsun, nasılsın?
Tabii abi.
İyi abi. Ben sarışın. İnsanları sarışınım diye kandırıyorsun. Sarışınlıkla alakalı.
Sarışırım aslında abi. Benim sarışın.
Nereden? Bu isim nereden geldi?
Sarışırız abi bizim için herkes.
Ya böyle sarışın mı olur sen?
Abi sen benim gözlerim renkli bizim.
Ben senden, senden daha sarışın.
Sülale sarışın. Babam, babam sarışın.
Babaannem sarı saçlı, mavi gözlü.
Babam sarışın, mavi gözlü.
Gel.
Hayli Atatürk.
Gel gel araba çarptı gel.
Biz Selanikliyiz oğlum. Sarışın nereden gelecek? Selanik'ten gelecek. İşler.
Yarım yapsana, yarım temizleyelim.
Ne?
Bir kilo altı yüz. Tamam.
Bin lira.
Ay nasılsın kardeşim?
Abi çok teşekkür ederim. Abi.
Benim çok sakat abi.
Eyvallah, çok sağ ol.
Ha?
Benim sakat abi.
Benim mi?
Benim benim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bir geliyor da.
Peki bel fıtığı mı var değil mi?
Yani psikolojik şey olur. Sik olmaz bu bilimler.
Şuradaki devlet hastanesinde bir tane fizik doktoru var. Bizim hanım da ona gitti. Senin gibi beli böyle ayağına falan vuruyordu. Ona belden bir iğne yaptı geçti.
Allah Allah.
Evet. Randevu al.
Ya ona ben de vurdum ağrı kesici ve kas gevşetici.
Ağrı kesici değil. Bu, bu ağrı kesici değil. Bel böyle şey yapıyor. Belden vuruyor.
Ee, şeydir o ya. Ne o biraz kort, kortizondur o.
O da kortizonlu mudur? Kortizonludur büyük ihtimalle.
Yani benim yıllar önce dokuz Eylül'de kaç tane oldu kadının biri sırtına o kadar iğneler.
Benim dizlerde sorun var. Gittim işte o doktora. Devlet veriyormuş kortizonlu bir iğne. Bir de kendin alırsan yedi bin lira eczaneden. Dedi o kortizonlu iğne dedi sen tek böbrekli olduğun için dedi zararlı böbreğe dedi.
Böbreklere hep zarar veriyor zaten.
Ha, onun için bu dedi bundan alırsan dedi yeter.
Düzelteceğim inşallah Muhammed abi ya.
Sen gittim yedi bin lira para verdim. Şeyle dizlere vurdurdum bakalım ne olacak on beş on beş yirmi gün oldu daha.
Ne, ne zaman olur?
Ama ben gece yatarken falan birbirine sürtünce acıyordu. Şimdi acımıyor. Demek ki bir
Var, yavaş yavaş bir onarıcı özelliği var demek. Hemen olmaz.
var tabii.
Öyle söyledi doktor.
Benim de belimin kemiği ağrıyor, ayaklara vuruyor. Kiloyu da attım ben.
Tabii sen git git o doktora.
Gideyim. Gideyim.
Yani erkek olarak.
Erkek olana.
Evet.
Olur abi gideyim. Neden olur? Gidelim abi.
Rahmetli Ufuk'u da toprağa verdik.
Kardeşim ya. Çok sohbetim yoktu ama rahmet Allah.
Kalp krizi geçirmedi abi. Kalp krizi geçirmedi.
Değil mi?
O dört beş sene önce bypass oldu. dört beş damarı değişti.
Hmm.
Şeker yüksekti orada. Bir gün önce bir şeker sorunları de İzmir'e gidiyorlar. Özel hastanede. Karısının yanında hastanede yatıyordu. Hastanede yatıyor. Gece yatıyor, yani gece hastanede. Sabah geliyorlar, ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Yatağında uykusunda ölmüşler.
Allah rahmet eylesin.
Arif tabii. İbrahim Bey.
İbrahim.
İbrahim Arif diyor ben.
İbrahim, İbrahim.
Ali İbrahim. Ne yapıyor değil mi?
İyiyim abi. Sen nasılsın oğlum?
Hadi sen işine.
Tamam.